Mesnevi Zeylüz Zeyl 18. İnsan ne kadar cahil ve gafildir. Ne kadar yolunu şaşırmış, nefsine zarar veriyor. 9 vecihle menfaati muhakkak, yalnız bir vecihle zararı mevhum olan büyük bir hayrı azimi terk, dalaleti irtikap eder. Birinci cümlede geçen nefis kelimesi zat kendi manasınadır. Kötülüğü emreden nefsi emmare demek değildir. Bilindiği gibi insanın beden ve ruhunun ikisine birden nefis denilir. Muhakkak Allah müminlerden nefislerini ve mallarını cennet karşılığında satın aldı. Tevbe suresindeki ayette buyrulur. Ayette geçen nefis kelimesi beden ve ruhu, <clears throat> mal ise bunların dışındaki imkanlarını içine alır. Yani Allah müminlerden hem gözlerini, kulaklarını, akıllarını, kalplerini hem de servet ve makamlarını kendi rızası istikametinde kullanmalarını ister. Hidayet hayrı azimdir. Bunun zıttı ise dalalettir ve şerr-i azimdir. Fatiha suresinden açıkça anlaşıldığı gibi hidayet hayatı sırat-ı müstakimdir. Her türlü aşırılıktan uzak olan istikamet yoludur. Bunun zıttı ise aynı surede mağdupların, kahra ve gazaba uğrayanların, zalimlerin, dalalete girenlerin yolu olarak gösterilmiştir. İstikamet yolu iman yoludur, ibadet yoludur, ahlak ve adalet yoludur. Bu yol bir başka ayet-i kerimede peygamberlerin, sıddıkların, şüheda ve salihlerin yolu olarak tarif edilmiştir. O muhterem ve sevgili zevatın izinde gidenler onda 9 ihtimal ile ebedi saadet ererler. Dalalet yolunda gidenler ise yine onda 9 ihtimal ile ebedi azap beldesine varırlar. Onda 9 nispeti birçok risalede geçer. İstikamet yolu %100 hak yoludur. Ancak onda gidenlerin bir gün nefis ve şeytana uyup yoldan çıkmaları da mümkündür. Keza dalalet yolu da %100 yanlış olmakla birlikte onda giden kimselerin bir gün tövbe kapısını çalmaları ve hatalarından dönerek hakkı ve doğruyu bulmaları mümkündür. Bu sebeple mümin havf ve reca arasında bir ömür geçirir. Yani ne kadar ibadet ederse etsin cennetini garanti görmez. Allah'ın azabına uğramaktan yine korkar. Nefsine uyarak ne kadar günah da işlerse işlesin Allah'ın rahmetinden ümit kesmez. Reca kapısını kendisine kapamaz. Bir öğrenci okuldan kaçmanın, ders çalışmamanın, yönetmeliklere uymamanın kötü olduğunu, sonucunun okuldan atılıp işsiz kalmak, perişan olmak olduğunu çok iyi bildiği halde nefsine uyup şeytanın vesvesesine kapılıp kumarhaneye yahut bir başka sefahat menziline gidebilmektedir. Burada hissin akla galip gelmesi söz konusudur. Bir mümin de o öğrenci gibi hidayetin binlerce delilini bildiği halde bazen sofestainin bir şüphesi için binlerce menfaat delilleri olan hidayeti terk edebiliyor. İleme eyyühel aziz, insan ne kadar cahil ve gafildir, ne kadar yolunu şaşırmış, nefsine zarar veriyor. 9 vecihle menfaati muhakkak, yalnız bir vecihle zararı mevhum olan büyük bir hayrı azimi terk, dalaleti irtikab eder. Evet, sofestainin bir şüphesi için binlerce menfaat delilleri olan hidayeti terk ediyor. Halbuki insan çok vehham ihtiyatlı olduğuna nazaran dünyevi bir işte onda bir zarar ihtimali varsa içtinab eder. Ahiret işi olursa onda dokuz zarar ihtimali olduğu halde içtinab etmez. İşte cehalet bu kadar olur. Halbuki insan çok vehham, ihtiyatlı olduğuna nazaran dünyevi bir işte onda bir zarar ihtimali varsa içtinab eder. Ahiret işi olursa onda dokuz zarar ihtimali olduğu halde içtinab etmez. İşte cehalet bu kadar olur.